Çoğalmasını sağlıyoruz özellikle.
Ne kadar güzel. Müdürüm, son olarak <laughs> benim şimdi en mutlu olacağım <laughs> konuya geliyoruz.
Evet.
Bizim Tarım İl Müdürlüğü olarak bu seneki yeni değil mi?
Evet.
Bunlar yeni giysilerimiz.
Bunlar geçen yıl
Hı.
il müdürümüz buraya geldikten sonra organize ettiği bir çalışmaydı bu da.
Aha.
Çok güzel, personelimiz de mutlu olarak giydiği bir şey.
Bu kıyafetlerin renkleri neye göre ayrıldı?
Şöyle göstereyim. Bu bitki sağlığı personeliniz.
Hı. O benim.
Evet, evet, ziraat mühendisi ve teknikerlerimizin bunu ben size vereyim ki ziraat mühendisi olduğunuzu en azından hissettirirsiniz.
<laughs> Bir anda giysem şimdi olur herhalde, değil mi? Ha, tamam. Ay, çok çok sağ olun. Çok sağ olun. Şöyle izninizle giyiyorum.
Bu bitki sağlığı.
Hı hı.
Evet. Bu su ürünleri denetimlerinde, su ürünleri mühendislerimiz de bizim bünyemizde çalışmakta.
Hı hı. Evet. Evet.
Daha çok balıkçı halleri veya balık satışlarında balıkların menşeini kontrol etmek amaçlı kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O elinizdeki gıda kontrol birimimizin bu daha ağırlıklı olarak anlattığım kesimi onları da giyerek görevlerine çıkmaktalar.
Ha. Evet. Şöyle. Hı hı.
Bu bir yönden de şöyle bir avantaj sağlıyor. Hem yaka kartlarımız var hem kıyafetlerimiz. İşletmeci de görüyor, kim geldiğini biliyor.
Görüyor. Kim geldiğini görüyor. Hı hı.
Evet, o yönden iletişim kolaylığı sağlamakta. Son olarak da hayvan sağlığı birimimizin bu veterinerlik işlerinde, bu sokak hayvanlarıyla olan işlerde de hayvan sağlığı birimimiz çalışmaları sunmakta.
Evet. Hı hı. Bunlar sadece İzmir için mi yoksa tüm Türkiye için?
Bu İzmir için.
O zaman
Diğer illerinde farklı renklerde yapan iller var, yapmayan iller var.
bu da bizim ayrıcalığımız olmuş.
Evet, İzmir'in bir ayrıcalığı böyle farklı olması.
Aa, çok iyi olmuş. Müdürüm, gerçekten zaman nasıl geçti hiç anlamadım.
Evet.
Gerçi daha çok konumuz vardı ama inşallah bir sonraki sefer sizinle onlarla konuşma şansımız olur.
Evet.
Yine sizi burada ağırlamak isteriz. Çünkü daha konularımız kaldı maalesef anlatacak.
İnşallah. Sağ olun. Evet.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
İnşallah tekrardan yine görüşme şansımız olur burada. Yine konularımızı konuşuruz.
İnşallah.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları alalım.
Hı hı.
Programımızı da burada kapatalım.
Önümüzde Kurban Bayramı geliyor.
Hı hı.
Şimdiden Kurban Bayramı herkese mübarek olsun. Tüm izleyenlerin, seyircilerinizin. Tabii ki Kurban Bayramı'nda da otomatikman hayvan sağlığıyla veteriner arkadaşlarımız saha görevlerini yerine getiriyorlar. Ne olur hayvanlarınızı kurban edeceğiniz, kurban pazarlarından alacağınız hayvanların küpesinin olup olmadığına dikkat edin. En azından orada hem müftülükten hem ilçe tarım müdürlüğünden veteriner ve imam arkadaşlarımız var. Onların yaşları, kontrolleri yapılıyor mu yapılmıyor mu? Sonra da kurban olduğunun en azından yerine ulaşsın.
Evet. Hı hı.
Derdimiz o. Bu kontrolleri yapmadan da hayvanlarını almasınlar. En son onu da belirteyim.
Bunu da buradan belirtmiş olduk.
Hepinizi Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun diyeyim.
Hı.
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için bize.
Ne demek müdürüm, çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim biz bu hafta Bayraklı İlçe Tarım ve Orman Müdürü Sayın Cem Erdoğrul'u konuk ettik. Haftaya yine aynı gün ve saatte buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.